Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Selahattin Bey, öncelikle sizi tanıyalım, sonra da markanızdan bahsedeceğiz. Bugünlere nasıl geldiğinizi, ne zaman kurulduğunuzu, nasıl işlere imza attığınızı detaylandırarak anlatmanızı isteyeceğim.
Evet abi. Selahattin Güzel ben. Adıyaman Gergerliyim. E, FİYESMEN bizim firmamız. bin dokuz yüz seksen yılında kuruldu bu firma. Firma altı kardeşte oluşan bir firmadır. E, firma ne üretiyor şu anda? Firma şu anda mont, kaban, eşortman üretiyor ve aynı zamanda da diğer kalemleri de üretiyoruz. İşte pantolondur, gömlektir, cekettir üretiyoruz. Firmanın e, şu anda bünyesinde çalışan e, yaklaşık bir kendi bünyemize çalışan yaklaşık bir kırk beş elli kişi var ve aynı zamanda da e, on beş yirmi tane atölyeye dışarıda mal diktiriyoruz. Adıyaman'da, Konya'da, Malatya'da buralarda mal diktiriyoruz ve üç tane de Merter'de mağazamız var. Mercan'da bulunmaktadır bizim dördüncü e, mağazamız. E, bin dokuz yüz seksen yılında kurulan bu firma her geçen gün üstüne katarak e, büyüyen bir firma. Yani e, şu anda Merter bölgesinde de ve Mercan bölgesinde de bizim firmanın e, takip edilen bir firma olarak görülüyor. Türkiye'nin birçok şehrinde de biz e, mal diktiriyoruz. E, mont olsun, eşofman olsun, e, diğer kalemler olsun. Yani e, Romanya, Cezayir, Arnavutluk ve birçok Avrupa ülkelerine de, de e, ihracat yapıyoruz. Ve aynı zamanda da iş piyasada, e, iş piyasamız da var. İşte bu Ankara'dır, Kayseri'dir, yani Diyarbakır'dır. Yani Türkiye'nin genelinde hemen hemen birçok e, illerine de e, mallarımız gidiyor, satışlarımız devam ediyor.
Geleceğe dair planlarınız nelerdir? İşlerinizi nasıl büyütmeyi düşünüyorsunuz? Ee, üretim ağınız daha genişleyecek mi? Bunlardan bahsedelim.
Evet, zaten biz kalitemiz olarak her gün üstüne katarak gidiyoruz. Ya başında da bahsettiğim gibi biz hani bu sektörde, e, bu piyasada e, takip edilen ve taklit edilen bir firma olduğumuz için kalitemizin her gün üstüne katarak gidiyoruz. Tabii ki yani e, Avrupa ülkelerine, birçok Avrupa ülkelerine daha da açılmayı düşünüyoruz ve e, Türkiye'nin de genelinde birçok mağazalarda şube açmayı düşünüyoruz. İnşallah da hani altı kardeş olarak da e, bu sektörde sağlam adımlarla ilerlemeyi düşünüyoruz inşallah.
Peki insanlar size nereden ulaşabilir? Mağazalarınız nerede? İnternet üzerinden satışınız var mı? Biz bu ürünleri nereden görüp nereden alabiliriz?
Evet, mağazalarımız dediğimiz gibi daha önce e, Merter'de e, üç, üç tane mağazamız vardı. Birisi de Mercan'da. Bu bize e, müşterilerimiz İstanbul içi veya İstanbul dışı Avrupa'da da bize internet üstünde, yani e, e, Instagram üzerinde normalde kendi e, internet üstünde kendi FİYESMEN sayfası var. Yani her türlü Fiyesmen'e ulaşılabilir. Yani internet üstünde de, Instagram üstünde de zaten Fiyesmen'in e, kalitesini her gün üstüne koyarak gittiği için yani bizde e, mont çeşitleri olarak kaşedir, deridir, şişme montlardır. Yani montta envai çeşit vardır Fiyesmen'de. Fiyesmen'in Instagram sayfası, Instagram sayfalarına girdiğinde ve Fiyesmen'in Google'da da e, Fiyesmen'e e, kendi sayfası, e, Fiyesmen sayfasına girildiğinde göreceklerdir ki e, Fiyesmen'in hem eşofman üzerinde hem de mont üzerinde envai çeşitleri olduğunu göreceklerdir. Kalitenin adresi dediğimiz gibi Fiyesmen'dir. Yani e, bu şekilde de ilerliyoruz inşallah.
Genel olarak toparlayalım Selahattin Bey. Sevgili izleyenlere neler söylemek istersiniz?
E, şunu demek istiyorum. E, Fiyesmen e, dediğimiz gibi her gün üstüne katarak ve kalitesini her gün yükseğe çekerek bir firma olmuştur ve böyle de devam edecektir ve birçok bu sektörde birçok firmanın da öncülüğünü yapmıştır ve birçok firmanın da e, ufkunu açmıştır ve böyle de devam ediyor. E, bizim sektörde kaliteli mont, eşofman ve pantolon giymek isteyen Fiyesmen'in Instagram sayfalarında ve Fiyesmen'in mağazalarında ulaşabilirler. Genel e, Avrupa'da veya e, Türkiye'de e, Fiyesmen'e her türlü ulaşma mümkündür. Hem Instagram üstünde hem de mağazalarımızda. Fiyesmen ailesi olarak e, size de teşekkür ettim e, bu arada bize gelip röportaj yaptığınız için ve değerli müşterilerimize de hepsine de teşekkür ediyoruz.
Çok memnun olduk Selahattin Bey. Çok keyifli bir sohbetti. Bizler de teşekkür ediyoruz. Bugün İstanbul Sultangazi ilçesi Fiyesmen Tekstil'deydik. Başka firmalar ve başka sektörlerle karşınızda olmak dileğiyle.